Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle yine Clash Royale oynayacağız. Siz bir dakika. Furkan oynuyor. Bir dakika. Ay şunun sesi de çok olunca. Neyse kısalım. Bir dakika, bir şey yazıyordum. Tamam. Tamam, onu yazamadım. Şu yine oynayacağım. Bakalım hemen. Bam. Uşak vursun. O da koydu. Bir dakika. <laughs> Aynı. Benim Barbarlı da yedi. Şak. Benim de o yediydi, daha kullanmıyorum. 2. Yok. 32 hasar vermiş. Bir dakika, bizde her şey aynı ki. Bende de yedi, onda da yedi. Bir dakika, benimki yine. Valkyrie onda da yedi. Ben de kullanmıyorum onu. Ama şimdiler işe yaramaz ya. Donsun. Şimdi işe yaramaz. Oyalamaktan başka işe yaramaz dedim. Hasarı da verdi yani. Koçbaşı yes. Hayır, bir dokunamadım kuleye. Ordu. Yığdı bildiğin. Hayır. Bir tane kuleye vursun geçeceğim bildiğin.
Yandık biz, prens koyacağım. Adam benden çok iyi, benden iyi oynuyor. 60 saniye kaldı. Git haydi. Şak. İşte buna göre seviyorum. Ama kafası çok hızlı. Kaç. Görmedim. Düpedüz vuruyordu. Onda da büyücü var. 7. bende de 7. O zaman mini pekka. Şak. Tam bir tane kuleye koçbaşı değdiği an gider bildiğin. Vurmadı. Hayır, hayır. Tamam. İyi oldu. Dönsem bir tane var. Kır oldu zaten. O bir şey yapmaz. Neden koydum ya? Neyse o kule gidecek ama onunki de gidecek. Maç bitti tam. 138 yanım kalmıştı. 30 kupada geldi. Demeyin gittiğinden çok geldi yani. Buzun ustalığı. Hayır sonra. Hayır açın. Heh. 75 tane XP ve 20 tane. Ne? Korktum yine. Bam. Bunun karakter çıkmıyor arkadaşlar. Yok arkadaşlar. Mezar taşı. 126 tane. Koleksiyon bir anladım. Şimdi şundan 1000 verdim. 100 geldi, 50 geldi şundan. 50. Hep 50. Tamam. Orada niye? Neyse. Daha yeni alalım. Ben neden hep böyle koyuyorum ve önden hep büyücü gidiyor? Arkadaşlar yani şövalye ne? 6. seviyesi. Bu adam galiba biraz yeni yere geçtiğinden haberi yok gibi duruyor. Ama nasıl? Bu nasıl olabiliyor?
Benim şok. Adam 2-3 tane bir şey koydu. Kulem gitti. Neyse onun da kulesi gidiyor. Şak şak şak. Barbaroslar. Ben buna barbaroslar diyorum. Yoksa barbar. Şimdi şuradan prensi koyacağım. Şak. Deyip gidecek. <laughs> Ve koş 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 şak. Küçücük şey. Tamam. Bunu koydum ben. Anime. Vay. İçinizde donun şak. Şak. Bir tane vur. Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol ağzımda bir gün konuştu. 38 canı var ve ben ok falan kullanmıyorum çünkü zayıf. Çok sinir. Hayır, yok, hayır, hayır. Ve onun iki kulesi gitti. Benim bütün kulem gidecek. Tam şunu koyacağım. Bakın vuramayacak da. Minyonlara vuracak. Barbarlar alın. Hilal taktiği şak şak. Bız. Koçbaşı git. Git koçbaşı git. Şak. Animo. Fire. Bir dakika. Yeni yere geçiyorum. Hey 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 hey. Şaka hadi bir tane vur bak. Bir tane dokun. Yeter. Tamam yeter. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni yerime geçeyim bir tane. Tam gitmişti tabi. 3 puanla geçtim. Şunu da açayım bari bir. Bye bye.